दिल से दिल तक, दिल से दिल।
Ah, evet Teni.
Tebrik ederim. Kocam bana nihayet dokundu. Fakat bir doktorun hastasına dokunuşu gibi bir dokunuştu. Elime dokundu ve pansuman yaptı.
Ama neden?
Hey, bırak şimdi bunları. Dinle beni. Sanırım evlilik teklifi bugün olamayacak. Pazartesi günü daha iyi olur. O gün bir daha deneriz, tamam mı?
Teni lütfen şunu söyleyip durma. Ben de, ben de ipin ucundayım şu an.
Tamam da bana ne olacak? Bunu hiç düşündün mü sen? Sadece kendini düşünüyorsun hanımefendi.
Teni bak, seni anlayabiliyorum. Gerçekten bizim için yaptığın bu fedakarlık her şeyden çok daha önemli. Başka biri olsa yapmazdı. Sana hep minnettar kalacağım. Ama
Ama seninle iddiaya girdim ve söylemek istediğin buysa sözümden cayamam. Peki. İyi. Son bir kez daha deneyeceğim. Ama yine işe yaramazsa bu işin peşini bırakacağız. Böyle söyledim ama ben bu iddiayı kaybedersem eminim ki sonsuza kadar utanç içinde olacağım. Bu iddiayı kazanmam gerek. Hmm.
Her şey mahvolacak. Herkese yalan söyledik. Amcanın ofise giriş kartını da çaldık. Ama bütün bunlar senin fotoğrafçı gelmeyince boşa gitti. Bütün bunlara inanamıyorum. Hı, şu hale bak.
E, sorun yok. Muhtemelen bir yerlere takılıp kalmıştır. E, ben şimdi yapmam gerekeni yapacağım. Acele et de depoya gidelim ve mendilleri alalım hadi.
Ne tarafa gideceğiz?
O tarafta hadi gidelim.
Burası çok karanlık. Kutular nerede? Ah, hadi al.
Anne?
Ahmetabad'daki güzellik yarışmasına gittiğinde bu mendilleri kullanabilirsin. Ve eğer terlersen havalı bir şekilde çıkarır ve onu kullanırsın. Hadi hadi acele et.
Annem ve Socu çok büyük bir şey planlıyorlar. Annem aileye haber vermeden Secal'ı Ahmedabad'a yolluyor. Annem beni görmeden ofisten ayrılsam çok iyi olacak bence. Hemen buradan gitmeliyim.
Aa, Teni bence artık gitmelisin. Saat epey geç oldu ve sen de daha fazla gecikmesen senin için de iyi olur. Hadi.
Ee, seninle geleceğim ama neden önce bir bardak su içmiyorsun? Arkamdan dolanırken epey yorulmuş olmalısın değil mi? İçti. Şimdi çok keyifli olacak.
Gitsek mi? Aa, başım neden her şeye dönüyor?
Bu sihirli tabletler demek ki işe yarıyormuş.
Oh Teni. Çok güzelsin. Şşş. Aa, kokun. Şorvori'nin kokusundan güzel.
Benim Shorvori olduğumu sanıyor. Bu şekilde başlasa bile olur. Hayır Teni, kendinden utanmadan önce hemen buradan koşarak uzaklaşmalısın. Hadi.
Aa, koşmana gerek yok çünkü sen hala Teni'sin. Shorvori değil. İçeceğime ilaç katarak Algılarımla oynayabileceğini mi düşünüyorsun? Akıllısın ama düşündüğün kadar değil. Tabletleri suya koyarken ben de seni izliyordum. Yaptıklarının hepsini gördüm. Beni kandıramazsın.
Parth Bhanushali, bana neden buraya geldiğimi sormuştun. Söylüyorum. Bana evlilik teklifi etmen için geldim. Bu benim hatam değil. Ee, benim hatam değil. İddiaya girmiştim ben. Ben Shorvori ile...
Kes sesini! Şimdi beni iyi dinle. Üzerinde sadece tek bir kişinin hakkı var. Ve tek bir kişiyle bağım var benim, anladın mı beni? Ben bir kişiye aitim. Benim aşkım ve benim kalbimi çalabilecek tek kişi Shorvori'den başka kimse değildir. Hiçbir tabletin gücü Shorvori'mi aklımdan çıkaramaz. Defol git. Defol. Yürü hadi.
Ben buraya bir iddia sebebiyle geldim. Teni asla dönüp de bir erkeğin yüzüne bakmaz, anladın mı? Bırak beni!
Teni, ben Shorvori. Senden bunu istemek benim de hiç hoşuma gitmiyor ama ben... Ben katlanırım. Sen evlenebilirsin Teni. Peki Parth'ı kendine aşık edebildin mi? Senden büyük bir şey istediğimin farkındayım ama lütfen beni anlamaya çalış. Parth'ın beni ne kadar sevdiğini de biliyorum ve onu ne kadar sevdiğimi tahmin bile edemezsin Teni. Ama bu bebek hayatımızdaki en büyük eksiklik ve bu bebek hepimizin mutluluğu. O her şeyimiz olacak. Sadece sen bu aileye mutluluk sunabilirsin. Lütfen bana yardım et. Lütfen onu ikna et. Bunu yapabileceğini biliyorum Teni. Parth ne istersem yaptı. Ve asla bir karşılık beklemedi. Benimle evlenebilmek için ailesini karşısına aldı. İşini, varlığını ve annesini benim için bırakmaya hazırdı Teni. Sadece benim için bırakmaya.
Bir bilsen Teni, benim için ne çok şeyden fedakarlık ettiğini. Ama artık benim ona mutluluk verme sıram geldi Teni. Ondan uzaklaşmalıyım ki o da ailesiyle olsun istiyorum Teni, anlıyor musun? Ne demek istediğimi anlıyor musun? Sen çok güzelsin Teni. Sana Parth'ın neleri sevip neleri sevmediğini anlattım. Bunu yapabilirsin. Aileye mutluluk vermen için sana yalvarıyorum Teni. Mutluluğun bu aileye geri dönmesine yardım et. Onları mutlu edebilecek tek kişi sensin Teni. Senden bu fedakarlığı istediğim için beni affet ama lütfen bana yardım et.
Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşadım. Ama bu yaşanan bana hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü Parth her zaman senin olacak. O sana ait ve asla bir başkasının olamaz. Yemin ederim, bana inan.
Te, te, Teni? Teni, sen neler söylüyorsun böyle? Beni yanlış anladın. Söylediklerimi yaparsan her şey yolunda gidecektir.
Bu mümkün değil Shorvori.
Merak etme sen.
Çünkü Parth her şeyi duydu.
Seni seviyorum Parth. Seni daima mutlu görmek istiyorum. Sana bunu nasıl anlatsam ki Parth?
Bu ne hal hem de ofiste.
Buradan ayrıldığında her şey yerli yerindeydi.
Burada neler oldu böyle ve Parth nerede?
Parth nerede?
Babacığım, Parth aradı ve müşterisiyle ilgili acil bir işi çıktığı için Mumbai'ye gittiğini haber verdi.
Parth bana o kadar kızmış ki gitmeden önce bana haber bile vermedi. Benden uzaklaşmak için mi gitti yoksa? Buna katlanamam işte.
İyi de burada ne oldu böyle ve bunu ofisimize kim yaptı?
Ne, nasıl oldu öğreneceğiz. Bekçiyi çağırdım. Şimdi her şeyi bize anlatacaktır. Buraya gel.
Evet efendim.
Ne oldu?
Efendim, kapıda görevimi yapmaktaydım ve bir ara içeriden gelen bir ses duydum. İçeri girdiğimde kapının açık olduğunu gördüm. Buraya geldiğimde manzarayı gördüm ve her şey bu haldeydi efendim.
Ofisin kapısı nasıl açılır ki? Öylece açılmaz. Anahtar, kart gerekir. Ve hepimiz evdeydik. Hiçbir şey çalınmamış. Nasıl olur? Öylece kim açtı kapıyı? Bunun bir açıklaması olmalı.
Belki de aceleyle çıkarken ben açık unutmuşumdur. Olabilir.
Ne büyük bir hata bu böyle. Kapıyı kapattığımı bile hatırlamıyorum. Belki düzgün kapatamamışımdır.
Parth Teni ile ofisteydi. Teni ile telefonda en son konuştuğumuzda öyle söylemişti. Parth da beni aramadı. O zaman Parth nerede? Burada ne oldu? Parth neredesin?
Bunu her kim yaptıysa cezasını çekecek.
Çok haklısınız babacığım. Buraya her kim geldiyse ofiste güvenlik kamerası olduğunu bilmiyordu herhalde. Tüm yaptıkları kameraya kaydedildi bile. Su yok. Kamera görüntülerini getir hemen.
Tamam amca.
Kameranın önünde olmayı hep sevmişimdir. Ama bu arzum ilk defa böyle gerçekleşiyor. Şu hale bak.
Üzgünüm Suyok. Sana sürpriz yapmak istemiştim. Ama bunlar oluverdi.
Size daha önce söylemiştim. Part'ın bu konuda bir suçu yok.
Part.
Kardeşin buradaymış.
Demiştim. Kardeşim Orta Doğu'daki bir müşterimizin acil işini halletmek için bu saatte işe gelmişti. Size anlatmıştım bunu.
Bu duruma bakmayacağım. Tanrım, biz ne yapacağız? İkimiz bu olaydan nasıl kurtulacağız?
Su yok, görüntü neden dondu?
Sanırım kamera bir şey kaydetmemiş.
Güvenlik kamerası her şeyi kaydederdi. Bu nasıl oldu?
Şükürler olsun. Kamera burada olanları kaydedememiş. Çünkü Teni içeri girmeden önce kamera sistemini kapatmıştım. Tanrı'ya şükür ki burada çalışmıştım. Bu yüzden kamera sistemini biliyordum. Eğer bilmeseydim neler olurdu?
Devam et sen.
Büyük baba. Büyük baba, sanırım bütün kameralar çalışmıyor. Kayıtta değillermiş.
Hayır Suyu. Kamera gayet iyi çalışıyor. Biri özellikle yapmış olmalı bunu.
Ama babacığım bunu kim yapar ki?
Ramnik bunu yapan her kimse önce kameraları kapatmış. Sonra ofise anahtar kartıyla girmiş. Üstelik bence hırsız da değil. Burada bir şeyler dönüyor ama her şey bu şekilde oldu. Kimin yaptığını biliyorum. Yabancı biri değil, ailemizden. İçimizden biri olduğunu düşünüyorum. Çünkü anahtar kartı sadece akrabalarda olabilir. Çalışanlarda olmaz.
Buna katılmıyorum. Neden bahsediyorsun sen?
Kabul etmediğin sürece gerçekler hiçbir şeyi değiştiremez Ramnik'in annesi. Bu hane halkından biri olmaz. Evimizdeki biri yapmış olabilir, gelinimiz.
Nasıl olur da çabucak birini suçlayabilirsin? Bunu nasıl yaparsın?
Bana güvenmiyorsunuz. Bu bilezikleri Mandir'den aldım. Bu bilezikler nesilden nesile, anneden kıza geçer.
Bileziklerimi Teni'ye vermiştim.
Bunlar değil mi?
Evet, şimdi kesinlikle haklısınız.
Biriniz buraya gelmiş ama hanginiz? Bu mesele daha da büyümeden o kişi öne çıksın ve bize neden yaptığını hemen açıklasın. E hadi ama.
İçinizde biraz olsun dürüstlük kaldıysa öne çıkıp itiraf edin. Yoksa olacaklara karışma. Suçlu üstelik buraya el izini bırakmış. Hepiniz bu el izi içine kendi elinizi koyun da suçluyu tespit edelim.
Herkes benim yüzümden bu aşağılanmaya maruz kalacak. En iyisi itiraf edip niyetimin kötü olmadığını anlatmak olacak.
Hadi ama artık.
Büyük baba. Aradığınız kişi benim büyük baba.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.